Geldik konunun en sıkıntılı ve fantastik kısmına. Meşhur Philadelphia deneyine. Daha önceki haftalarda en son ne zaman video atmıştık? İşte o zaman değinmiştik bu konuya. Hani o kaybolan, ışınlanan, her ne derseniz deyin. İşte o geminin olayından bahsediyorum. Ama o sadece bir fragmandı. Asıl film bugün başlıyor. Hatta Einstein, Tesla ve von Neumann'ın da bu işte parmağı olduğuna dair bilgiler de yok değil. İşte film sahnelerinde bile bulamayacağınız gerçeklerle yüzleşeceğiz belki de. Tabii hala binlerce komplo teorisi, iddialar, asılsız araştırmalar olsa da günün sonunda elimizde net bir sonuç yok hala. Bugün bu video bilimselliğin de biraz dışına çıkacak. Önceden uyarmak istiyorum. Hazır mısınız? Hazırsanız şu kaybolan geminin nerede olduğunu bulalım artık. Deneyin resmi ve bilimsel adı Project of Rainbow, yani Gökkuşağı Projesi'ydi. 1940'lı yıllarda Rainbow kod adı Roma, Berlin, Tokyo hattını belirtmekteydi. Belirtilen Rainbow planları İtalya, Almanya ve Japonya'yı bozguna uğratmak amacıyla kurulan savaş planlarıydı. Rainbow 5, Japonya Pearl Harbor'a saldırdığında Birleşik Devletler tarafından mihver güçlerine karşı harekete geçirilmiş bir plandı. Gökkuşağı projesi iddialara göre 2. Dünya Savaşı sırasında küçük destroyer tipi bir savaş gemisinin başından geçmişti. Olayın yeri Philadelphia deniz üssüydü. Amaç gemiyi düşmanın fark etmemesi için görünmez yapmaktı. Projeye göre fikir orijinaldi ve düşman radarları hiç fark etmeden gemi istenilen yerde birden ortaya çıkacaktı. Bilimsel tanımın adı optikal görünmezlikti. Özel bir sistemle veya jeneratörle oluşturulan çok güçlü manyetik bir alan gemiyi saracak, ışınları veya radar dalgalarını bükecek ya da kırarken gemi görünmez olacaktı. Düşüncesi dahi bir mucizeye benziyordu. Fakat fizik öyle demiyordu. İddialara göre gökkuşağı projesi başarılı olmuştu. Yani gemi fiziksel olarak kaybolmuş ve tekrar geri dönmüştü. Tanıklara göre ise geminin üzerini bir pelerin gibi saran manyetik alan görevini yapmıştı. Fakat ana hedef geminin kaybolduğu yerde değil, bir başka yerde ortaya çıkmasını sağlayabilmekti. Yani daha yaygın bir deyimle ışınlanma yapılmalıydı.
Philadelphia deneyinin temelinde düşünce olarak Albert Einstein'ın çekim ve elektriklenmeyi içeren birleşik alan kuramı vardı. Kuram deneyciler tarafından elektronik kamuflaj olarak tasarlandı. Einstein kuramını 1925-27 arasında Almanya'da bir Prusya Bilim Dergisi'nde yayınlamıştı. Ama kuramını denemiş ve hatta tam anlamıyla geliştirmiş değildi. O dönemdeki amaç çok güçlü bir elektromanyetik alanın sağlanarak gemilerin görünmez olmaları ve bu sayede top mermilerinden ve denizaltıların atacakları torpidolardan korunmasıydı. Hatta daha sonra görünmezlik alanının bir benzerini denizde değil havada oluşturarak önemli üslerin görülmesinin engellenmesi de düşünülmüştü. Deneyin temel çalışmaları Project Rainbow adıyla 1930'ların başında Chicago Üniversitesi'nde başlatılmıştı. 1931'de Princeton Üniversitesi'ne taşındı. Einstein, Dr. John von Neumann ve Dr. Nikola Tesla zaman zaman bu projede yer almışlardı. Burada Dr. Alfred Bielek'in çalışmaları ve anıları da çok önemlidir. Bielek her 20 yılda bir 12 Ağustos'ta manyetik enerji alanının yine oluştuğunu öne sürüyordu. Yani 1943'ten sonra 63 ve 83'te de bu olay olmuştu. Ve bu gizemin nedeni senkronizasyondu. Enerji alanları yeniden toplanıyor, dalgalanarak ortaya çıkıyordu. Ama bu alanlar karmaşık ve şaşkın alanlardı. Bilgisayarın babası olan Neumann, 1986'da ölen Bielek'in anılarında yazdığına göre olayı doğrulamıştı. Ayrıca ifadesi teyp bantlarında da vardı. Neumann doğa yasalarının tam öğrenilmemesinin çok tehlikeli olabileceğini de vurguluyordu.
Neumann doğa yasalarının tam öğrenilmemesinin çok tehlikeli olabileceğini de söylüyor ve korkuyordu. Oluşturulan dev enerji doğru açıda senkronize edilirken birden kontrolden çıkmış ve yönsüz dalgalara dönüşünce alışılmadık etkiler başlamıştı. Senkronize olmayan dalgalar zamanı büküyor ve etkiliyordu.
Bir diğer ilginç yaklaşım ise Wisconsin Üniversitesi matematik profesörü olan Henry Levinson'dan gelmişti. Levinson, zamanın merkezi bir alanın çevresinde yoğunlaştığını ve bir zaman saati oluşturarak tüm varoluşun gerçekleştiği ve gerçekleşeceği şifrelerle çalıştığını söylüyor ve şöyle ekliyordu. Şifrelerin içinde yaşayan her şey vardır. Dünyadaki tüm maddeler varoluş dünya saatine göre, zamanına göredir. Dünya güneş saatine göre, güneş de galaktik saate göre ayarlıdır. Eğer zaman kilidi bir yüksek ve güçlü bir enerji alanıyla bozulursa ortaya çeşitli türlerde zaman ve mekan dengesizlikleri çıkacaktır. Ta ki zaman kendini yeniden düzeltip dengesini bulana kadar. Biz yine Philadelphia deneyine, daha doğrusu Philadelphia'ya bir dönelim.
Olayın yaşandığı dönemlerdeyiz. Öykü 1943 yılı Haziran ayında başlamıştı. Geminin adı USS Eldridge idi. DE-173 bir koruma destroyeri olarak sınıflandırılmıştı. Bir tanığa göre 75 kW gücündeki iki dev jeneratör geminin ön top taretlerinin altına monte edilmişti. Buradan geminin güvertesine 4 manyetik ışın yayılacaktı. 3 radyo frekans vericisi, 3000 adet L6 güç arttırıcı tüp, 2 jeneratörün bulunduğu güç yayacaklardı. Özel senkronizasyon ve modülasyon devreleriyle birlikte diğer ekipmanlar oluşan kütlesel elektromanyetik alanları kullanırla indirgerken ışınları kıracak ve radyo dalgaları gemiyi saracak, ardından gemi düşman gözlemcileri için görünmez olacaktı. USS Eldridge adlı destroyer, Philadelphia deniz üssünün önünde biraz açıkta demirsiz bulunuyordu. Gözlem gemisi olarak da SS Andre Frousset adlı bir şilep seçilmişti. İşte gelelim şu iddialara. Philadelphia deneyi efsanesinin başlangıcına neden olan insan bu geminin personelinden olan bir gemiciydi. Bu adam Carl M. Allen imzasıyla 1950 yılında Dr. Morris Jessup'a garip mektuplar yazdı ama zarfın üzerindeki isim Carlos Miguel Allen'diydi. Mektuptaki anlatıma göre Allen olayı baştan sona izlemiş gibiydi. Jessup adres olarak verilen posta kutusuna mektup yazarak ayrıntı istedi ve bir mektup daha geldi. Olayın etkin bir biçimde açıklanmasını, insanların böyle bir sistemle yıldızlara dahi gidebileceğini yazıyordu. Jessup ise adamın tanıklık iddialarından en azından bir tanesinin doğru olabileceğini düşünüyordu. Aslında Jessup matematikçi ve gökbilimciydi. Astrofizik alanındaki çalışmaları nedeniyle felsefe doktoru unvanı almıştı. İnkalar ve Mayalarla ilgili de çalışmalar yapmıştı. Bermuda Üçgeni ve UFO konusunda da tezler yayınlamıştı. Yani öyle köklü bir adamdı. İkinci mektuptan sonra Jessup Deniz Kuvvetleri'nden bir davet alacaktı. Deniz Kuvvetleri Araştırma Bürosu'na gittiğinde eline bir kitap verildi ve kitap kendi yazdığı bir kitaptı. Büroya bir yıl önce posta yollamıştı. Jessup hatırlıyordu. The Case for the UFO adlı kitap taslağını Deniz Kuvvetleri'nden Amiral N. Furge'e yollamıştı ama Amiral haberi olmadığını söylüyordu. Kitabın sayfalarına 3 değişik yazıyla yazılmış notlar alınmıştı. Doktor Jessup yazılardan birisinin Allen'ın yazısının aynısı olduğunu fark etti. Notlar sanki dünya dışı birisinin gözlemi olarak yazılmış gibiydi. Binlerce yıl önceki uygarlıklardan söz ediliyor, dünyaya gelen uzay araçları tarif ediliyordu. Sonunda ise güç alanlarından bir cismin nasıl kaybolup yine nasıl ortaya çıkarılabileceği ve de 1943'te Philadelphia'da yapılan deneyden söz ediliyordu. Normalde saçma olarak tanımlanması gereken bu kitap nedense ABD hükümet tarafından Pentagon'da üst düzey belli yetkililere özel olarak dağıtılmıştı. Carlos Miguel Allen veya ne derseniz veya diğer adıyla Carl Meredith Allen yani Doktor Jessup'a mektup yazıp deneyi anlatan şu gizemli kılıklı adam kimdi?
Neden mektubu yazdıktan sonra kaybolmuştu ve öyküsünü neden basına yollamamıştı? ABD hükümeti Jessop'un üzerinde çeşitli notlar bulunan kitabıyla neden bu kadar fazla ilgilenmişti? 1959 Nisan'ında Jessup arkadaşı Dr. Mason Valentine'i arayarak deneyle ilgili kesin sonuçlara ulaştığını anlatarak ertesi gün buluşmak istedi. 20 Nisan akşamı yemekte buluşacaklardı ama o yemek hiçbir zaman gerçekleşmeyecekti. O gece Miami'de Hammock Parkı'nda Dr. Morris Jessup arabasında ölü bulunmuştu. Polis raporlarına göre arabasında egzoz gazıyla intihar etmişti ve söz konusu notlar ortada falan yoktu. Oysa arkadaşları Jessup'un asla intihar edecek biri olmadığını iddia ettiler. Valentin ise Jessup'un hastaneye götürüldüğünde hala sağ olduğunu öğrendiğini iddia etti. Fakat bunlardan bir sonuç çıkmadı ve olayı öylece kapatıp gittiler. Ya da gerçekten öyle miydi? Jessup'un Philadelphia deneyiyle ilgili çalışmalarına aslında ne olmuştu? Bu çalışmalar kimleri neden rahatsız etmişti? Gizem hala çözülmüş değil. Deney 22 Haziran 1943'te sabah 10.09'da jeneratörlere güç verilerek başlatılmıştı. Sonra yeşilimsi bir sis gemiyi örtmeye başladı. USS Eldridge ortadan kayboluyordu. Tanık şöyle devam ediyor. Bir an sadece geminin çıpasını görebildim. Sonra o da kayboldu. Artık sis de yoktu. Ve bomboş bir denize bakıyorduk. Bizim gemide bulunan üst rütbeli subaylar ve bilim adamları korku ve heyecan içinde soluklarını tutarak inanılmaz başarılarını seyrediyorlardı. Gemi ve mürettebat sadece radardan değil, gözlerimizin önünden de yok olmuştu. Her şey planlandığı gibi gidiyordu. 15 dakika sonra emir verildi ve jeneratörlerin şalteri kapatıldı. Önce bir şey olmadı. Ardından yeşil sis yine ortaya çıktı ve USS Eldridge görünmeye ya da geri dönmeye başlamıştı. Ama nereden geliyordu? Sis azalırken bir şeylerin yanlış gittiğini hissettik ve hemen gemiye yanaştık. İlk önce mürettebatın çoğunun geminin yanından sarkarak kustuklarını gördük. Diğerleri güvertede şaşkın şaşkın bilinçsizce dolaşıyorlardı. Yetkili ekipler gemiye girerek tüm mürettebatı kısa bir zaman içerisinde uzaklaştırdılar ve yerlerini hazır bekletilen yeni bir mürettebat almıştı. Birkaç gün sonra yeni bir deneye karar verildi. Gemi istenilen radar görünmezliğine ulaşmıştı. Donanım değiştirilmişti ve 28 Ekim 1943'te deney yine aynı gemide yapılmıştı. Jeneratörler çalıştıktan hemen sonra Destroyer neredeyse tamamen görünmezlik çizgisine ulaşmıştı. Sadece burnu ve kıçı görülüyor. Arada ise bazı çizgiler belli belirsiz seçiliyorlardı. Sonra sadece su üzerinde tekne boyutunda bir çizgi kaldı. Birkaç dakika sonra mavi bir ışık parladı ve çizgi de dahil olmak üzere yok oldu. Artık gemi tamamen yoktu. Göremiyorduk. Ne olduğunu bilmiyorduk. Birkaç dakika sonra millerce uzakta Norfolk'ta ortaya çıktı. Ama görüldükten biraz sonra bilinmeyen bir nedenle yine kayboldu. Ve Philadelphia'da tekrar ortaya çıktı. Bu kez durum ciddiydi. Tüm mürettebatın başı beladaydı. Hatta bazıları yok olmuştu. Ve bir daha geri dönmediler. Ama En korkuncu 5 denizcinin geminin eriyen ve sonra yine katılaşan metal levhaların içinde kalmalarıydı. Bu feci bir olaydı. Birisi kurtuldu ama bir daha eski haline dönemedi. Aklını tamamen yitirmişti ama yapacak bir şey yoktu. Bazılarının psikik yetenekleri gelişmişti. Sokakta yürürken kaybolan ve yine ortaya çıkan insanlar vardı. Manyetik alanın içinde kalan mürettebattan kaybolanlar ancak birinin yüzüne veya eline dokunmasıyla görünür hale geliyorlardı. Yani dokunmanın giysilerin olmadığı bir yere yapılması gerekiyordu. Donma adı verilen bu durum saatlerce, günlerce, hatta bir tayfanın donması 6 ay sürdükten sonra kurtulabilmişti. Elektronik kamuflaj başladıktan sonra geminin ve mürettebatın bütünüyle kaybolup çok uzak bir yerde ortaya çıkıp sonra yeniden geri dönmesine neden olan olay ne olabilirdi? Sorunun cevabı hala yok ama Philadelphia deneyi hayatımda yaşadığım en korkunç, en inanılmaz olaydı. Gemi nasıl Norfolk'a gitmişti? Neden yine Philadelphia'da bir yere gitmedi? Levinson'ın zaman kilitleri mi neden olmuştu? Biz bir zaman dizisi içinde yaşıyoruz. Her hareketlerimizi ise bir an geçiyor ve zamanı olmadan süregelen uzayla çevriliyiz. Uzay zaman içinde bir yerde bir an için var olduğumuzda oluşan zaman karesi, yani o anın resmi lokal uzay, mekan koşulları gereğince yakalanır ve dünyadan çıkarak güneş sistemine yayılır. Ama uzaya gitmez. Güneş sisteminin çevresinde yörüngeye girer. Bu ışınlanma gibidir adeta. Yani her hareketimizin bir resme çekilip uzaydaki albümde yerini alması. Bu sonsuz zaman resimleri veya dilimleri yaratılıştan beri vardır. Yani dünya zamanı için değil de uzay zamanı içinde geri dönüp tüm resimleri görebiliriz. Bu oluşumun diğer koşulu bugünün emilme özelliğidir. İçinde bulunduğumuz an bir balon gibi şişerek holografik bir görüntü oluşturur. Bu tek bir anlık resimlerin biriktiği bir andır ve özel bir uzay alanındadır. Yani o alanda bu an ve geçmişteki tüm anlar vardır. İşte USS Eldridge'in Norfolk'ta ortaya çıkmasının nedeni geçmişinde orada bulunmuş olmasıdır. Çarpılan uzay zaman alanında geminin geçmişte orada bulunduğu anın resmi ortaya çıkmış ve gemi görülüvermiştir. Yani o anda hem Philadelphia'da hem de Norfolk'tadır. Eğer zaman alanını yeterince bozabilirsek madde bir an için geçmişte bulunduğu bir yerde gözükebilir. O madde dünya zamanında değil uzay zamanında yer değiştirmiştir. Çünkü daha önce bir anda oradaydı. Eğer olay sırasında transfer tamamlanmadan önce birisi enerjiyi durdursaydı madde parçacıkları ışınlanarak emilecek kaynağına doğru, yani geriye vakumlanarak bu andaki orijinal yerine dönecekti. İki balon düşünün. Birisinin içinde Philadelphia'da USS Eldridge gemisi bulunsun. Öteki balon ise Norfolk'ta ama içi bomboş. Bu boş balonda maddi olmayan holografik bir görüntü beliriveriyor. Bu görüntü geçmişte bir yerde olan uzaysal imaj aslında.
Geçmişteki her anın resmi bir holografik imaj balonu olarak vardır. Bunu bir çizgi filmin veya bir animasyonun kareleri olarak da düşünebilirsiniz. Ve bu resim dizisi her var olan şey için oluşmaktadır. Şimdi dikkat edin. Eğer biz Philadelphia'da bulunan USS Eldridge'in kendisinin bulunduğu dolu balonu sıkıştırırsak, Norfolk'taki boş balona giden maddi bir bağlantı koridoru ya da maddi tüp oluşturursunuz. Yani imaj gemiye doğru akmış olur. Bu noktada kaynağın dörtte biri boş, hedefin dörtte üçü doludur. İşte tam bu anda birisi balonu sıkıştırmayı durdurursa ne olur? Işınlanmış madde dalgalar halinde geri dönerek orijinal uzaysal alanlara geri dönecektir. Ve yine vakum yaparak balonu dolduracaktır. Basınç yani sıkıştırma enerjisi, yüksek şiddetle titreşen manyetik alanlar transferden önce serbest kalmıştır. Sonuç, dalgaları dev bozucu veya distorsiyonel etkiler yaratarak kütleyi alanında hacimsiz bırakırlar. Canlı organizmaların kayıt alanındaki etkileri kağıt gibi incedir. Dalga halini alırken tüm dalgaların kaydı sırasında kurbanlar hayalet kayıtlara dönüşürler. Bu biyoplazmik alan bozulması ciddi sorunlara yol açabilir. Bu olasılık öldürücü veya şaşırtıcıdır. Ama yapılacak bir şey olamaz. Bilgisayarda kelime işlem programıyla resim yapamazsınız. Eğer amaç görünmezlikse çeşitli tanımı ve yorumlar. Mesela bilgisayarda kelime işlem programıyla resim yapamazsınız. Eğer amaç görünmezlikse çeşitli tanım ve yorumlar getirilebilir. Ama niçin bu gemi suya batmamış veya karada bir kentin ortasında belirmemiştir ki? Sorunun cevabı zaten az önce açıklandı. Zira geçmişin resminde bunlar yoktur. Ve negatif sonuçlara bakılırsa deneyde yanlış giden bir şeyler vardır. Ama bunlar nedir? Philadelphia deneyi bu bilimsel anlatımlardan sonra bugün 1943'te olduğundan çok daha fazla güncel. Yeni kaynaklardan yeni ayrıntılar öğrenilmekte. Bir diğer iddiaya göre projede görev alanların beyni yıkanarak gördüklerini unutmaları sağlanmıştı. Ama yıllar sonra anılar geri gelmeye başladığı için yaşayan tanıklar konuşmaya başlamışlardı. Bielek bu yeni iddialardan kitabında söz etmiş, hikayeyi dinledikten sonra hemen akla gelen bazı önemli soruları vardı. Philadelphia deneyi 1943 yılında gerçekten USS Eldridge adlı bir destroyer'de veya bir başka gemide mi gerçekleştirilmişti? Ya da bu gemiye ne olmuştu gibi sorular. Ve gerçekten de göz açıp kapayıncaya kadar koca bir destroyer 600 kilometreden fazla uzaya gidip gelebildi mi? Her iki deneyde yer alan mürettebata ne oldu? Şimdi neredeler? Ve 54 yıl sonra hala yaşayanlar var mı?
Neden işlerinden hiçbirisi ortaya çıkıp olayı anlatmadı? Nasıl oldu da ABD Deniz Kuvvetleri böylesine önemli bir bilimsel adımı 50 yıl saklayabildi? Böylesine korkunç bir sonuca ulaşan bu teknoloji nasıl bir şeydi? Einstein'ın birleşik alan kuramı o zaman gerçek miydi? Peki bu kuram geliştirilip tamamlanmış mıydı? Ya da bugün Philadelphia deneyiyle ilgili hangi dosyalar hangi kapalı kapının ardında saklanıyor? Daha pek çok soru sorulabilir ama toplumların ve diğer devletlerin dikkatlerini çekebilecek her konuda olduğu gibi bu deneyin de sorularına cevap bulunamıyor. Bielek de bu sorulara cevaplar aradı. Ama cevaplar yeterince tatmin etmedi. UFO'larla Philadelphia deneyi arasında nasıl bir ilişki olabilir? Doktor Reinhardt kimdi? Bu isim Türkiye'de de yok oldu adıyla yayınlanan Thin Air adlı Philadelphia deneyiyle ilgili kitapta duyulmuştu aslında. Kitabı George Simpson ve Neil Berger yazmışlardı. Alfred Bielek ve Preston Nicholas'a göre Doktor Reinhardt, Bill Moore adlı bir bilim adamının takma adıydı. Moore, deneyin ilk aşamalarının bilimsel hesaplarını yapmış ve hatta deneyde bizzat görev almıştı. Işığın bükülmesi alanında da uzmandı. Ama kimdi, neredeydi, ne yerdi, ne içerdi kimse bilmiyordu. Jessop'un arkadaşı Doktor Valentin, Charles Berlitz'le yaptığı röportajda şöyle diyordu. Bence Philadelphia deneyi bilinen ve alışılmış yollarla açıklanamaz. Bazı bilim adamları atomun temel yapısının madde parçacıklarından değil, elektromanyetik alanlardan oluştuğu görüşündeler. Bu çok karmaşık enerji alanlarının birbirlerinin etkilemesi olayıdır. Eğer böyle bir evrenin içinde maddenin katlı fazları bulunmasaydı şaşılırdı. Bu fazların birinden diğerine geçilmesi bir yaşamdan ötekine geçmeye benzer. Boyutlar arası değişimdir. Yani dünyalar içinde dünyalar olabilir. Manyetik alanların karıştırıcı olarak değişimler yaratabileceğinden de kuşkulanıyordu. Maksatlı olarak olağan dışı manyetik koşullar oluşturulması hem fiziksel hem de yaşamsal olarak maddenin fazını değiştirilebilir. Bu durumda da bağımsız bir varlık olmayan ama içinde bulunduğumuz yaşama benzer belirli bir madde zaman enerji boyutunun bir parçası olan zaman faktörünü de çarpıklaştırır. Kısaca bu deney aslında olasıdır demek istemişti. Berlitz'e göre Philadelphia deneyinin yapılıp yapılmadığı belli değildir ve şu an için kanıtlanamaz. Ama kavram olarak geçerli midir? Geçerlidir der. Çünkü Einstein'ın birleşik alan kuramı tarafından desteklenmektedir. Eğer deney yapıldıysa söylentilerin ardındaki gerçek tanıklar susmaktadırlar. İlginçtir ki Philadelphia deneyi hakkında cevaplamamış bazı sorular vardır. Tahmin edebileceğiniz gibi Eldridge'in ve 1943'te bir keresinde onun yanına demirlenmiş USS Angstrom'un 2-3 emekli subayı Allende'nin bir barda gözden kaybolduğunu söylediği kişi olduklarını veya kendilerinin boyutlar arası nakledilmiş bulduklarını iddia etmişlerdi. Yani her şey anlayacağınız bir şeyler iddia edildi. Bu videonun zaten genel hatları da iddialar üzerine konuşulmuştu. Şuradaki adam ne diyor, buradaki adam ne diyor deyip videonun hepsinin içine koyduk yani. Philadelphia deneyinin bir popüler kültür olayı olmasından çok sonra bu iddiaların ortaya atıldığı gözden kaçmamalı dediğimiz gibi.
Birden çok durumda da bu adamların emekli subay falan olmadıkları bile ortaya çıkmış. Yani olaylar kimi zaman çarpıtılmış, belki de kimi zaman doğruydu ama bize çarpıtık olarak gösterdiler. Yani bu konu şu an için çözülemeyecek bir durumda. ABD hükümeti Philadelphia deneyinin yapıldığını ya da projenin yürütüldüğünü hiçbir zaman kabul etmemiştir. Donanmaya Eldridge'in sözü edilen tarihlerde Philadelphia'da bile olmadığını iddia etmiştir. Deneyin yapıldığı günlere yakın bir tarihte Bermuda Şeytan Üçgeni'nde eğitim amaçlı olarak bulunduğu açıklanmıştır. Philadelphia deneyi reddedilen iddialarla beraber tarihin en büyük sırlarından biri olarak kalmıştır. Anlaşılan kalmaya da devam edecek gibi duruyor. Tarihin karanlık sayfalar arasında. Bilimle kalın değerli bilim arşivi topluluğu.